Arkadaşlar sanayiden, Karasu'dan, Sakarya'dan hepinize selamlar. Bugün bir rektefiye atölyesindeyiz ama burası tecrübeli bir rektefiye atölyesi. 1990'dan beri iş yapan, çalışan, birçok motoru tamir etmiş olan, birçok motoru sıfırlamış olan bir rektefiye atölyesindeyiz. Burada size rektefiyeyi, motor ustalarını, motorları göstereceğim. BMW motorlarını göstereceğim sizlere, Land Rover motorlarını göstereceğim. Bir Doblo motoru göstereceğim sizlere. İçeride çok güzel bilgilere sahip olacaksınız. Beraber bir rektefiye atölyesini dolaşacağız. Malzemelerini, işlemlerini hepsini tek tek aşama aşama göstereceğim. Ayrıca ustalarımızla da konuşacağız. Onlarla da bilgiler paylaşacağız. Bu tarz videolar çekmek istiyorum. Sanayilerde böyle kaliteli ustalarla, işini bilen ustalarla görüşmek, tanıtmak, sizlere göstermek istiyorum. Bu tarz videoları beğeniyorsanız eğer yorumlara yazabilirsiniz. Ne isterseniz, kaportacı, boyacı ya da herhangi bir elektrik ustasını isterseniz onları da ilerleyen zamanda çekeriz. Ancak burası dediğim gibi 1990'da kurulmuş, 30 senedir iş yapan bir rektefiye atölyesi. Karasu'da rektifiyecilik yapan bir yer. Burada motorunuzu getiriyorsunuz ve motoru tamamen sıfırlıyorlar. İlk günkü haline getiriyorlar. Performansından kayıp almadan kullanabileceği bir hale getiriyorlar. Beraber gelin rektefiye atölyesine girelim. Sizlere tek tek makineleri göstereyim. Sonrasında ustalarla görüşelim. Bir taşlama görüntümüz olacak. Onu da sizlere göstereceğim. Burada motorun alt bölümünü, üst bölümünü hepsine hakim olacaksınız. Gelin benimle beraber. Arkadaşlar buraya motor ilk geldiğinde bakın burada yıkanıyor. Şu bölümde yıkama işlemi yapılıyor. Burada tüm o yağlarından, kirlerinden ayrılıyor. Ayrıca tabii yıkama burada hem sıcak suyla bir de özel bir solüsyonla yıkanıyor. Böylece çok daha temiz bir hale geliyor. Bakın buraya görebilirsiniz. Buraya motorun bütün parçaları ayrılıp işte hani alt blok, pistonlar, subaplar aynı şekilde yerleştiriliyor ve işlem yapılıyor. Bakın burada şu an suyun sıcaklığını görüyorsunuz. Su yeni dolduruldu. 20 derecede. Bu 70 derece kıvamına gelecek. Burada pistonlara işlem yapılıyor.
Motorun durumuna göre 0.50 gibi farklı pistona rektefiye yapılma gereksinimi duyuyorsa bu rektefiye makinesine geliyor.
Hani her motorun da ihtiyacı olmuyor böyle bir şeye.
Rektefiye. Tabii her motorda olmuyor. Her motorda çünkü gömlek dediğimiz, motorun içindeki gömlek dediğimiz yani şu malzeme bloğun içinde oluyor. Bu bloğun içinden çıkartılıyor. Eğer ki o sistemde bir motorsa bu gömleğin yerinde eğer ki bir bozukluk varsa zaten sistem bunun üstüne kuruluyor. Yerindeki bir bozukluk muhakkak ki ısınma ve soğumadan dolayı içindeki motorun çalışan piston ve segmanı ovalleştirme söz konusu olduğu için en önemlisi bloğun içindeki ovalliği ölçülendirip ona göre dıştan farklı bir gömlek çakmak gerekiyor.
Evet. Daha da zarar verebilir yani. Ben şunu duymuştum. Mesela bir arkadaşımız motorunu yaptırıyor. Daha önce de yapılmış motor. Daha sonrasında artık hani gömlek çakacağız ya. O artık blok da çatlamış.
Tabii muhakkak.
Blok çatladığı için bu sefer bloğun değişmesi gerekecek değil mi?
Tabii tabii. Zaten orada blok çatla.
Burada vardı hatta şu bloğ mesela biz.
Bakalım. Bazıları kaynatıyormuş da o biraz
Tabii. Yok kaynak işi artık yani o eskiden 80'li 90'lı yıllarda o teknoloji yoktu.
olacak bir şey değil diyorlar.
Blok yoktu yani ortalıkta.
Yani değil mi?
Ne yaptık mesela bu blok çatlaktı kendi bloğu.
Yedek parça.
Bu bloğu yeni alındı.
Tamam.
Bazı bloklar var zaten bu gömleği de kabul etmiyor. Yani gömlek çakamazsın o motor. Blok değişiyor.
Anladım. Anladım o şekilde.
Burada gömleğimizi çıkartıyoruz.
Ha, gömleğini çıkardık.
Bloğun içindeki ovalliği tespit ediyoruz. Standart olan 0.50 olan 1 mm olan gömleğe göre bloğu işleyip rektifiyesini yapıp gömleğimizi çakıyoruz.
Hı hı. Çakıyoruz, evet. Yeni gömlek oldu.
Ondan sonra yeni gömlek oldu. Gömlek çakıldıktan sonra içini buradan standarda göre rektifiye yapıyoruz.
Evet, o fabrikasyon standarda getiriyorsun böylece.
Tabii fabrikasyon standart.
Tamam.
Sonra buraya geçerek burada da honlama yapıyoruz.
Evet.
Yani şu işlemi yapıyoruz.
Honlama.
O zaman onu çekseydin
Hı hı.
Çaprazlama dediğimiz, yani sekmanın çalışabilmesi için, yağlayabilmesi için her motorda bu çaprazlama farklı bir.
Ya bu çiziklerin çok önemli olduğunu söylediler.
Tabii çizik dediğimiz şey honlama dediğimiz bir olaydır bu.
Ha, ya ben çizik diyorum ama dediğim gibi <laughs> honlama.
Evet, honlama yani.
Evet.
Honlama dediğimiz şey çaprazlamadır o.
Bakın arkadaşlar burada görebiliyorsunuz.
çalışan sekmanla pistonun yağlamasını, yağ tutucu yani bunlar.
Yani çizikler, yani o küçük küçük ince şeyler bile işe yarıyor yani, değil mi?
Yağlamasını sağlıyor. Tabii içerisinde yağ birikip pistonun sekmanın yağda kuru çalışmamasını sağlıyor.
Değil mi?
Bu çizgiler zaten kaybolduğu zaman yağ yakma sorunu başlıyor. Sonra bu bloğun yüzü taşlanıyor tabii.
Burada şimdi ne yapacağız abi? Piston taşlayacağız. Nasıl oluyor?
Burada silindir kafasının yani silindirin yüzünü taşacak.
Silindirin yüzünü taşlayacağız. Arkadaşlar şöyle beraber bakalım. Bu sanırım şey, contanın geldiği bölümü temizliyor galiba, değil mi? Conta tam oturması için.
Suyu taşlıyor.
Evet. Peki bu su şey için değil mi? Sıcaklığı alsın diye. Oradaki yani sürtünmeden oluşan sıcaklığa.
Malzemeyi soğutuyor, taşı temizliyor.
Ha bir yandan.
Kesmesini sağlıyor. Özel mobilin bir yağı yani bu yağ.
Ha yağ bu. Su herhangi bir sıvı değil.
Suyun içerisine katılan yağ.
Anladım.
Yatay böyle dönerek kalemle böyle alır üstlerini. Biz hassas kalıpçı taşlama gibi tezgahta taşlayarak yapıyoruz.
Bu pürüzsüzlüğü alamazsın diyorsun değil mi?
Tabii tabii. Şu kaliteyi bulamazsın mesela.
Bunlar cidden ama mükemmel olmuş. Ya bu motor hangi motordu? Neyin motoru demiştik bunu? Bu 4 silindirli H100'ün, evet.
Bu H100'ün bu.
2000 motor mu acaba onlar?
2500.
2500 motor. 2500 tabii bu silindirlerin hacmi alıyor diye biliyorum. Doğru mu?
Motor 2500 mesela 1600 diyorlar ya.
Evet.
Stroke, piston çapı onların hani hesaplanıyor.
Aha.
2500 Hacmi oluyor yani.
İçinde gittiği geldiği alan da önemli aslına bakarsan, değil mi?
Stroke tabii ki piston çapıyla stroke hepsi hesaplanıyor. Ona göre motorun şeyi çıkıyor. Yani tabii çalışma stroke'uyla buranın çapını hesaplıyorlar, hacmini çıkartıyorlar.
Hacmi çıkıyor. Mesela şey diyorlar, Volkswagen'in 1.6 dizel motoruyla 2.0'ın bloğu aynı blok diyorlar. Hiç denk geldi mi öyle bir şeye?
Aynı blok ama nesi farklı? Strokları farklı.
Evet, boyları farklı değil mi? Gidiş geliş mesafesi farklı.
Evet. Mesela eskiden 17M, 20M motorlar vardı.
BMW'nin mi?
Ford'un.
Ha, Ford'un.
V motorları vardı. 17M, 15M mesela, tamam mı? Sadece her şeyleri aynıydı mesela. Piston çapları hepsi aynı, stroklarından değişiyordu. Yani bir motorun gücünün strokla bir de piston çapıyla her şeyini değiştirebiliyorsun yani.
O değiştirebiliyorsun. Peki sence böyle en sağlam motor dediğinde biliyor musun hani böyle sence en sağlam motor hangisi? Böyle uzun süreler götürecek. Yağ koymasan da gidecek, bozulmayacak.
Öyle bir motor yok ya.
<laughs> Yani hani diyelim kıyasladığında şimdi Volkswagen'in motoru, hani Toyota'nın motoru mesela derler ya hep Toyota motoru cidden çok iyidir derler. Hani illa sen de duymuşsundur.
En iyi motor bakımı düzgün yapılan motor.
Ya ama bu çok orta cevap oldu abi. <laughs> Ya doğru doğru dediğin gibi yağını sürekli değiştiren.
Öyle ya. Gerçek ama o. Bakımları zamanında yapılan motor en iyi motor. En iyi motor diye mühendislik harikası diye yapılan bir motor da bakımları zamanında periyodik bakımlarını yapmadın mı yine aynı. Değişen bir şey yok.
Burada bu Ferguson traktörün motoru. Ondan bahsetmiştik. Buna ne demiştik Emre? Bu ne motoruydu?
Fiat 1.9 tablo.
Ha, Doblo'nun 1.9 Doblo'nun motoru. Daha henüz herhangi bir taşlama yok. Herhangi bir işlem yapılmamış. Sadece piston işleri... Yok, piston işlerine girilmemiş sanki. Değil mi? Piston işlerinde bir şey yapılmamış bu motorun.
Yok, yapılmadı.
Hiçbir şey yok.
Evet, bu ham halinde arkadaşlar. Arıza yapmış motorun gelmiş hali.
Sökülmüş bize gelmiş.
Burada aynı şekilde bakın ham halde.
Bu da silindir kapağı. Bu da granül.
Silindir kapağı burada taşlanacak. Motorların işlemleri de burada yapılacak.
Silindir kapağı, piston kolları burada onun da.
Aa evet, burada parıl parıl parlıyor vallahi.
Tabii.
Bunların tabii şeylerin sulatları değişmiş galiba.
Tabii subaplar hep değişti. Land Rover bu.
Ha, Land Rover, evet, BMW Land Rover ortaklığındaki Freelander mıydı abi bu araç?
Evet.
Evet, burada motor. Bakın arkadaşlar, bu bir Land Rover motoru ama Land Rover'la BMW aynı grup olduğu için Land Rover BMW motoru kullanıyor. Bakın bu da aynı şekilde üst yüzeyi bu bölgede taşlanmış burada. İçeride de, içerisi henüz yapılmamış.
Yapılacak. Daha yapılmadı, yapılacak. Yeni pistonları
Peki sence burada mesela arıza şu çizgiden dolayı mı olmuş mesela? Burada bir çizgi var.
yok, burada aşınma var. O aşıntı var yani.
Ha, şey yağ kaçıyor buradan tabii.
22 aşınma.
Yağ yakıyor o zaman değil mi?
Evet. Ölçüleri büyümüş.
Aşınmış, rektifiye olacak.
Evet bakın arkadaşlar buradaki aşınmadan dolayı.
Bu motor hararet görmüş.
Hararet görmüş. Ha.
Hararet görmüş. Hararetin neticesinde gömlek yerleri ovalleşme yapmış.
Ovalleşmek derken mesela nasıl oluyor?
Ovalleşmek derken ölçü işte şu ölçü, şu dik ölçü, şu ölçü birbirinden yumurta haline almış. Elips almış.
Ha, yuvarlak yani.
Yuvarlak, o elips olmuş diyelim.
Evet.
Yani tabii bu elips yüzdelerle miktarda.
Tamam. Çok küçük miktarda.
Bu pistonların bir farklıları gelecek. Onlara ölçüsüne göre bunların işleri rektifiye olacak.
Yapılacak.
Yapıldığı zaman oradaki motorlar hazır olacak.
Şimdi bu üzerinden çıkan orijinal piston mu peki?
Bu orijinal piston.
Nural diyor.
Nural'in orijinal Alman malı olanı, Türk malı değil.
Ha, Nural peki Türk markası mı?
Değil, Alman markası.
Ha tamam, Alman markası.
Nural, bizim Sapanca Sekman fabrikasını satın alan Alman bir piston markası.
Evet. Çoğu pistonun üretimini yapıyor anlaşılan.
Tabii Alman malı.
Evet. Alman araçların çoğunu yapıyor.
Alman malı. Alman araçlarında tabii.
Çoğunu da yapıyor. Mesela bunu paketlemişsin. Burada bir V6 var.
V6 Land Rover.
Land Rover'ın yine aynı şekilde. Bu. Mesela bunların işlemi daha mı zor? Şimdi V6 motor böyle büyük motor korkutuyor ya insanı. Rektefiye işlemleri daha mı zor, daha mı meşakkatli?
Büyük. O bunlar büyük değil. Büyük motorun bir grangı var. <laughs> Sallama kepçe.
Bu ne? <laughs> Kepçe mi?
Sallama kepçe.
Vay be. Arkadaşlar burada bir kepçenin motorunun krankı. Bir işin teknik mevzusuna girdiğinde cidden böyle zevk veriyor insana. Dinlemek, öğrenmek.
Bunlar silindir kapakları.
Hı hı.
Bitmiş, hazırlanmış.
Ha, iki tarafın.
Subapları değişmiş.
Hı hı.
Ondan sonra bunlar da pistonun gömlekleri yerlerine artık takılıp toplanacak yani.
Evet, artık zamanı kalmış.
Hepsi hazır.
Çok güzel ya. Motor yaptırasım geldi şu an.
Krank taşlama makinesi. Bu kranklar burada taşlanıyor.
Ha bir dakika, krankın bu da taşlanıyor doğru. Burada nasıl? Ha şuradan taşlanıyor.
Buraya bağlıyorsun.
Etrafında dönüyor sürekli.
Dönüyor. Orada taşlı.
Bu bayağı uzun sürer ama bu işlem büyük ihtimalle.
Bu çok zor. Bu makine de eski bir makine.
Evet.
Krank taşlama işi de zor bir iş yani.
Danmark diyor. Danimarka'dan mı geldi acaba bak? Denmark diyor. Bak.
Bunlar mesela günlük kullandığımız kataloglar.
Ha bak Duratorq TC, TDCI mesela bu şeylerin transitlerin motoru değil mi bu Duratorq'lar?
Şimdi her gelen motorun burada teknik özellikleri yazılır, tamam mı?
Hı.
O teknik özelliklere göre biz onun ölçülerinde işlemlerini yaparız.
Hmm.
Kataloglardan faydalanırız bizler.
Tabii.
Anladın mı? Bizim gibi sadece Türkiye'de değil, dünyanın neresinde olursa olsun bu kataloglardan faydalanılarak işler yapılır yani.
2.2 motorlar.
Tabii. Motor bilgileri hep burada.
Ford'un. Ford'un motorları burada bilgileri var. Mesela her marka için farklı. Evet bak Opel. Şu anda Opel'in 1.3 motoru, 1.3 N benzinli. Evet tüm motorlarım var ya. Ecotec'ler. Mesela burada Massey Ferguson'un traktörlerinin KHD. Mesela ilk kez duyuyorum.
Hyundai'lerin bu katalogda arkadaşlar tüm her şeye ulaşabiliyorsunuz. O pistonların çapları, ideal değerlerini burada görebiliyorsunuz. Bu katalogdan bakarak uygun değerlere getiriliyor. Peki bu hararet yaptığı için ovalleşiyor. Hararet nasıl, sıcaktan dolayı mı bu? Metalin özelliği mi bozuluyor acaba?
Muhakkak ya fan müşürü açmıyor.
Hı hı.
Ya antifriz kullanılmadığı için işte zamanında oksitlenme yapıyor, bir yerden su kaçırıyor, susuz kalıyor.
Evet.
Motor da belli bir dereceden sonra kendini nihayete döküm bir malzeme veya alüminyum şekil değiştiriyor.
Hı hı. Evet. Hmm. Tabii sıcağa dayanamadığı için.
Yani çünkü motorun içindeki şu gördüğümüz deliklerin içi hep su.
Ha bir dakika, sular buradan gidiyor.
Tabii motorun içinde şuradaki bunun içinde hep su dolaşıyor. Yani şu bizim gördüğümüz silindirlerin için dış kısmı komple su.
Hı hı. Anladım şimdi.
Yani susuz kaldığı zaman şu malzeme içeriden büzülme veya genleşme yapıyor.
Evet, anladım. Su çok önemli.
Yani bu içi su bunun. Ta aşağılara kadar bu içi hep su.
Hı hı.
Yani motora su koyduğum zaman motorun susuz kaldığı zaman bunun içindeki su bitmiş oluyor.
Bir de şunu hani bu konu dışında mesela hava soğutmalı motorlar var.
Hı hı.
Hava soğutması nasıl yeterli oluyor biliyor musun o konu hakkında? Hiç ya rektefiye geldiler mi mesela?
Şimdi hava su...
Beetle'lar hava soğutmalı motorlar.
Ya tabii onlarda ne var? Genelde mesela şöyle örnek vereyim. Yani bizim buralarda pat pat dediklerimiz yollarda gördüğümüz pırpırlar.
Pırpırlar var ya.
He, patlatların motoru tamam.
O onun motoru. Bak bu hava soğutmalı dizayn edilmiş bir motor.
Hı hı.
Ama dizaynı farklı. Yani şuradan hava sirkülasyonu yaptıkça motor kendini soğutuyor.
Soğutuyor. O Beetle'lar da bu şekilde.
Aynı bu şekilde tek tek onlar 4 silindir.
Vitek 2000 Vitek motor.
Hı hı.
VSA yine var.
Peki bunda da böyle bir motor yapma olayıyla karşılaştınız diye biliyorum.
Mersin'e gidiyordum. Bir ses yaptı.
Bir arkadaş kullanıyormuş arabayı. Ya o kullanandan dolayı, yoksa onda bozulmaz.
Bozulmaz.
<laughs> Peki.
Ama tabii zamanında işte bakımları falan düzgün herhalde olmadı veya bir kumda falan batırdılar, bir şey olmuş olabiliyor.
Çok zorlanmış olabilir değil mi? Hararet yapma aşamasına.
Zorlanmış olabilir. Bir ses yaptı. Sonra motor yaptım ben bunu A'dan Z'ye sıfır.
Ama o halde de devam etmiş araba. Yani istop edip bırakmamış.
O şekilde ben Mersin'e gittim, geriye döndüm işte geldim.
<laughs> Yani o aslında tamamen belki de pistonu dağıtması lazım.
Yavaş git diyorum, yine 140'la geliyor.
<laughs> Peki bunun kilometresi şu an kaçta biliyor musun abi?
Ses varken yani. Şu anda 160, 168 mi 170 mi öyle bir şey olması lazım.
Şimdi biraz erken olmuş.
Şey 200 270 pardon.
Büyük ihtimalle. Ha 270 tamam. O zaman biraz daha normal ama Honda'nın benzinlisi normalde bu kilometreleri istemez diye biliyorum yani.
Yok canım hiç.
İstemez yani.
Faruk'un arabası bak, o da Honda.
Ha evet doğru.
RD1 kasa, bu RD2 kasa.
O da güzel ama çok orijinal duruyor.
He. O 300 küsür binde o araba.
Tamam.
Daha hiç rektifiye olmadı o.
Arabanın rengi de çok güzel bu arada ya. İçi krem, dışı siyah.
Sonra Vtech motor gaza yüklenince duruyor.
Aynen. Onların garip bir teknoloji var ya. Yani yağla çalışıyor diye biliyorum o Vtech teknolojisi değil mi?
Yağ ile çalışıyor. Eksantrik millilerinde, emme subaplarında bunların şimdi kamların bir tanesi küçük bir tanesi büyük.
Tamam.
Normalde küçük kam açarak emme subabını az açtırarak hareket ediyor.
Az yaksın diye.
Ondan sonra diyelim ki Vtech'e geçtiği zaman kilitliyor. Büyük kam kilitlediği için iki subabı da büyük açtırıyor, yüksek açtırıyor. Kamlar çok açınca da ne yapıyor? Yağ basıncında yapıyor onları. Bu sefer verimi artıyor yani. Bir şekilde manuel turbo.
Allah Allah. Evet, çok garip ya Honda'nın o zaman da yapması.
<coughs>
Bir de ama merak ettiğim şey mesela o sürekli açık olsa ne olacak? Alt devirler güçlü olmaz mı o zaman?
O zaman da yakıt her şey farklı oluyor ya.
Çok fazla yakar değil mi?
Yani tabii onu şey yapmış yani.
Ama o zaman teknolojisi mükemmel bir şey o Vtech abi. Hala güzel bir teknoloji yani.
Normalde 45 kuruş falan yakıyordu bu.
Hı hı.
Yine o 45-50 kuruş arasında zorladığım zaman şehir içi kısa mesafede öyle yakıyor yani.
Değişiyor. Evet.
Ondan sonra bir günde bunu çekelim.
Hepsi Ne abi? Oo. Bunu canavar ya bu.
Mitsubishi 3200 DIT.
Pajero.
Mitsubishi Pajero 2009 Dakar.
Tam çöl arabası işte ya. Ha, Dakar Rally. Şey, o versiyonlardan bu araba.
Tamam. Tabii 3200 DIT.
İçerisini göstermem sakınca var mı acaba?
Yok. Her türlü
Hı. Gene içerisi güzel renk.
Oğuzhan YouTuber.
Adamlar ahşap koymuş ya.
Tamam.
Bu çok çok farklı bir şey abi.
Ha?
Cidden bu çok farklı bir araba, ben sana söyleyeyim.
Tabii. Esas işte bu.
Evet.
Arazi aracı bu.
Evet. Bunda kitleme falan vardır. Zaten ayrı bir vites daha var şey.
Tabii hepsi var. Arkasını da çek.
Aa bakın. Soğutma var mı bu araçta?
Hepsinde var.
Çok güzel maşallah abi. Elektrikli koltuk falan. Ama ya Mitsubishi şey ya, farklı bir marka ya.
Bunlar tam arazi arabası.
Mitsubishi her arabasında böyle özel olduğunu hissettiriyor. Baksana abi ön taraf tasarımını.
Çok iyi duruyor değil mi?
D200'lerden daha gelişmişi bu.
Tabii onların bir üstü. Pajero zaten şey ya. Dedim çöl arabası diyorlar ya, o tarz bir araba.
Evet. Bende bir tane Jeep vardı, onu görseydin sen zaten.
Ne abi o? Hangi markaydı?
Range Rover'ın Defender yapılı özel.
Bu jandarmaların şey, askeriden çıkan tiplerden mi?
Ama askeriyeden ama benimkisi çok özel yapımıydı. Yani gittim Kütahya'da buldum, aldım onu, geldim. Biraz bindim ona. Buralarda olmadı. İşte adaya gideceğim, olmadı.
Biraz yoruyor onlar.
Yok, dağ arabası ya.
Hı hı.
Ondan sonra sattım onu, geldi İzmit'ten geldi aldılar onu.
Çok seviyor, çok seviyorlar oğlum o arabaları.
Ha, hemen aldılar değil mi? Hastaları var ya.
Oğlum bu benim Defender'ı diyorum buna. Görsen onu zaten.
Ha, o yapma Defender vardı.
Özeldi yani.
Özel.
Ya onlar ha biliyorum, yükseltiyorlar falan böyle kocaman lastikler.
Yapıyor ya.
Her şeyi koymuş adam ona. Adam hastası yani.
Hmm. Ya o arabaları özellikle yapıyorlar. Yani şeyden alıp ihaleden alıyorlar. Var birkaç tane tanıdığım sanayide. Yapıyorlar yani onları. Hı hı. Ama bu tam böyle hem yolda gidecek hem tarlaya girecek hem bahçeye girecek, her yere girecek bu araba.
Arkadaşlar sizlere olabildiğince rektefiye atölyesini göstermeye çalıştım. Tüm detayları anlatmaya çalıştım. Böyle farklı motorları gördünüz, pistonları gördünüz. Aslına bakarsanız rektefiyenin tüm aşamalarını beraber gördük. Gelin benimle beraber bu Karasu Motor Yenileme Atölyesi'nin adresi burada yazıyor. Eğer ki böyle bir şeye ihtiyacınız olursa güvenle yaptırabileceğiniz bir yer. Geldiğinizde beni söylerseniz zaten tanıyorlar kendileri de yardımcı olmaya çalışırlar. En kötü ihtimalle arabanızda bir arıza varsa sizi bir motorcuya yönlendirirler, yardımcı olurlar. Bu konuda da bilginiz olsun. Rektefiye Atölyesi'nden anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ustalarıma tekrar teşekkürler. Valla çok güzel bilgiler aldık. Eğlenceli oldu benim için. Gördüğüm ama bilmediğim şeyleri öğrenmiş oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Arkamı göstereyim mi lan? Mavilik var oğlum. Şimdi kanki burada geniş açıyı al. Heh. Görüntü nasıl?
Aldım. Görüntü iyi. Geniş.
Tamam, biraz daha yakın durabilirsin. Sesin gelsin.
Malzemeyi beni çekme.
Niye? Olsun abi, gözüksen öyle şey olur mu ya?
Yok, buradan söylerseniz fiyatlar iki katı.
Yapmayın.
Paşa.